Merhaba canlarım. Size Namor'dan bahsedeceğim biraz. Namor'u kullanmak gayet basit olsa da aslında püf noktalarını kendiniz belirlediğiniz için biraz daha iş zorlaşıyor. Şimdi arkadaşlar, rakibe her vurduğunuzda ve her el becerisi yaptığınızda rakibin tabi açtığı etkilere dayanarak zorbalık sayacını birer birer veya ikişer ikişer arttırabiliyor. Verdiğiniz kanama sonucunda da bu tabi sayı değişebiliyor. Öncelikle size göstermek istediğim en rahat kullanma şekliniz arkadaşlar. Üçüncü güç barda olduğu zaman kesinlikle ve kesinlikle zorbalık eğer usta değilseniz 27, eğer ustaysanız 28 ve 29 olana kadar sakın ola ki kullanmayın. Neden? Şöyle söyleyeyim ben size. Eğer 15'te blokta durup Imperial Rex'i aktif etmeye kalkarsanız hem damage'iniz düşecektir hem de üzerinizde açık olan zorbalık sayacına göre güç barını kontrol etmeye çalışacaktır. Kendi kendine çok daha az verim alırsınız arkadaşlar. Bu şekilde 28'de ben şu anda bastım. Daha etkili olmasını istedim çünkü arkadaşlar. Ve özellikle 28'de 3. güç barını kullandığınızda gözünüz rakipte olsun arkadaşlar. Neden? Çünkü Imperius Rex aktif hale geldiği zaman rakibe vurduğunuzda tekrar 3. güç barını kullanma şansı elde edersiniz. Eğer bunu kullanırsanız ikinci bir pasif hiddeti alma hakkınız doğuyor. Ve bu damage'inizi tabi 4 katına kadar çıkarabiliyor arkadaşlar. Ve bunu kullandıktan sonra ikinci güç barını kullandınız. Rakipte eğer sersemleme gördüğünüz zaman tekrar ağır saldırıda bekleyip Imperius Rex'in size vermiş olduğu güç barını en az, yani maksimum 3 defa ikinci güç barını üst üste kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani 3 defa Namor'un ikinci güç barından faydalanabilirsiniz. Size anlatmak istediğim bu kadar. Eğer izlerseniz tekrar göstereceğim size arkadaşlar. Videoyu bu kadar kısa tutmayacağım. Hani sizden maksat görün, daha tecrübeli yapın açısından. Kesinlikle ve kesinlikle zorbalık 15 olduğu zaman blokta bekleyip Imperius Rex'i erken aktif ettirmeyin. Bu size verim sağlamayacaktır arkadaşlar ve zorbalık sayısı kadar da güç barını Namor kendi kendine kontrol etmeye kalkacaktır. Yani çok daha az verim alacaksınız arkadaşlar. O yüzden size tavsiyem, eğer usta değilseniz 27'de, eğer ustaysanız, ustalaşmışsanız 28 ve 29'da 3. güç barını kullanıp Imperius Rex'in aktif hale gelmesini bekleyebilir ve tekrar 3. güç barını kullanıp ikinci pasif hiddeti elde edebilirsiniz. Ve arkasından ikinci güç barını 3 defa üst üste kullanıp gerçekten yüksek hasar Verebilirsiniz rakibe. Bu sayede çok daha etkili kullanacağınızı düşünüyorum. Eğer rakibin sipere karşı bağışıklığı varsa ikinci güç barı kullandınız. Ne yapmanız gerekiyor? Hemen bir adım geriye çekip kendinizi orada ağır saldırıda bekleyip güç barının tekrar dolmasını bekleyin ve boşluğa dahi olsa ikinci güç barını oraya kullanın. Rakip mutlaka size gelecektir arkadaşlar. Bilgisayar o kadar akıllı olmadığı için tabi sizin güç barınızdan kaçma şansı gibi bir şey olmayacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sersemletmeyi gördüğünüz zaman en az 3 defa ikinci güç barını kullanıp verim alabilirsiniz Namor'dan. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.